Psikiyatrist Profesör Doktor Yankı Yazgan'ı ağırlıyoruz bugün 360'ta. Kendisine pandemi bize neler yapıyor bunu soracağız. Gözlemlerini bize anlatacak. Merhabalar, hoş geldiniz Yankı Bey.
Merhaba, hoş bulduk Afşin Hanım.
Çok teşekkürler vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Önce bu dönemde sizin gözlemleriniz ne? Türkiye geneli çok büyük bir örneklem olur tabii, buradan bahsetmiyorum ama bu döneme dair sizin notlarınız ne? Bize ne yapıyor, topluma ne yapıyor, ne gözlemliyorsunuz?
İnanın gözlemler çünkü çok parçalı parçalı. Ben ve birçok başka meslektaşımın da tabii gözlemlerini bir araya getirerek sizinle konuşmak uygun olur. En önemli şeylerden birisi çok parçalı bir durum var. Yani toplumun değişik kesimleri, evde kalanlar, işe gitmek zorunda olanlar, kırsal kesim, daha çok etkilenmiş olan İstanbul, İzmir gibi büyük kentler, daha az etkilenmiş olan başka kentler. O yüzden herkes için geçerli bir şey, bir kısmı var mı bu sürecin? Kolay değil ama herkes için geçerli bir kısım varsa bir korku yaratmış olması. Bu korku birçok şekilde tezahür ediyor hayatlarımızda. Bir kısmımızda canımızla ilgili bir korku. Canımız ve sağlığımız, kendimiz ve sevdiklerimizin. Bir kısmımızda geleceğimizle ilgili bir korku. Yani ülkenin, işlerimizin, güçlerimizin, hayatımızın, çocuklarımızın geleceğinin nasıl olacağı ile ilgili bir korku ve korkuyu doğuran da daha çok hastalığın kendisi kadar hastalıkla birlikte gelen bilinmezlikler. Yani bu pandeminin kendisiyle ilgili bilgilerimizin de çok sınırlı olması bizi düşündürüyor. Tanımadığımız bir, iyi tanınmayan bir mikropla şu anda 2 ay öncesine göre tıbbi açıdan bu hastalıkla ilgili çok daha fazla bilgimiz var. Dolayısıyla burada herkesle ortak olan durumun bir bilinmezlik karşısında içinde olduğumuz koşul ve hayatımıza verdiği etkiye göre yoğun bir stres reaksiyonu olarak tanımlayabilirim ruhsal durum açısından. Kırılganlıklarımıza göre de farklı etkileniyoruz.
Bunu anlatır mısınız? Kırılganlıklarımıza göre nasıl etkileniyoruz ve herkesin keyfi biraz kaçık. Yani nasılsınız diye sorduğunuzda işte idare ediyoruz. Hoş Türkiye'de genelde zaten çok iyiyim demez insanlar. Gidiyor işte.
Nazar değer falan gibi bir takım şeyler de var biliyorsunuz.
<laughs> Öyle düşünürüz yani.
Ama bu sefer hani gerçekten iyi olunabilecek bir durum diyemeyiz.
Bizim kültürde öyle bir şey yok. Ama da yok.
Ama diğer yandan hani iyi dünya her zaman yani kötülüklerle, felaketlerle dolu. Sadece şu anda bu durum ölümlerin, hastalıkların aynı anda bu kadar yoğun bir şekilde olması Şaşırtıcı. Yoksa her gün binlerce insan hayatını kaybediyor. Yani sadece ülkemizde düşünün. Her gün on binlerce insan hastalanıyor, değişik şeyler. Ama bu o kadar kısa bir zaman dilimine sıkıştı ki, salgının zaten özelliği o. Bizim zihnimizin süreci anlama kapasitesini aştı.
Hı hı.
O aşma sebebiyle korkunun yanı sıra bir de bir şaşkınlık hali var. Bu şaşkınlık hali genellikle birçoğumuzun örneğin hani mesela evde kalanlar diyelim, beyaz yakalılar, uzaktan çalışabilenler kesim dinleyicilerimiz arasında az olmayabilir. Birçok kişi açısından hani biz 6 ay önce desek ya böyle evde geçireceksin, uzaktan esnek çalışacaksın, harika rüya gibi gelen durum. Başta da birçok kişiye öyle geldi. Çocuklara da okul, çok güzel böyle dijital tablet vesaire. Ama şimdi birçok kişi bir yorgunluktan bahsediyor. Bir yorgunluktan, enerjisizlikten, nedenle evreler de var içinden geçtiğimiz. Ve bu enerjisizlik bir parça bizi yaşamsallık diyelim, yaşamsallığın azalması, enerjimizdeki bu genel düşüklük çok iyi bir işaret değil. Çünkü insan ruh sağlığının en önemli göstergelerinden birisi hareket etme, bir şey yapma, yeni bir adım atma arzusunu güçlü olarak hissetmesi. Onda bir düşüş olduğunu görüyorum. Hani baştaki sorunuza tekrar dönersem bunu değişik anketlerle, meslektaşlarımızın farklı yerlerdeki gözlemleri, bu arama servislerine gelen telefonların niteliğiyle görüyoruz.
Evet.
Kırılganlık dediniz ama ona devam edebiliriz.
Evrelerden bahset. Evet.
Efendim?
Onu da bağlayarak aslında devam edebilir sohbete. Evrelerden bahsettiniz. Yaşadığımız evreler var diye. Bunlar kaygının evreleri mi? Biz kaygımızı bir kere yadırgamalı mıyız? Bu dönemde kaygılı olmamız normal mi? Nereye kadar normal? Sonrasında bizim üstümüze düşen ne? Biz birey kendi kaygısını nasıl yönetebilir? Nerede endişe duymalı? Nerede kendine de anlayış göstermeli? Yaşanan zorluklara tepki gösteriyorum galiba diye düşünerek. O evrelerle bizi biraz daha haşır neşir kılabilir misiniz bilgi vererek?
Tabii ki. Tabii içinde olduğumuz durumu takip edebilmek çok önemli bir şey. Yani neredeyiz'i bilebilmek. Hani bu gittiğimiz bir yolda hangi duraktayız, ineceğimiz yere kaç durak kaldı?
Hı hı.
Bunu takip etme ihtiyacı gibi bütün iş nereye gittiğini bilmediğimiz bir metro vagonunda hangi durakta ineceğimizi de bilmediğimiz bir yolculuk yapıyoruz. Bir kere bu bilinmezliğin ve belirsizliğin getirdiği, yani belirsizlik şöyle bir şey, birileri biliyor da biz bilmiyor değiliz. Yani bilmesini umduklarımız, işte yöneticiler, hekimler, bilim insanları da her şeyi tam bilmiyorlar. Ve bunu kabul etmemiz bizim için çok zor. Çünkü her zaman bir bilenin olduğunu bir çocuk olarak düşünürseniz, örneğin babamızın ya da annemizin bir meseleyi çözebileceğine, bileceğine bilmiyor olsak bile inancımız vardır.
Ve buna da bir güven duygusu diye tanımladığımız bir durum var. Bu güven duygusunun da ciddi bir şekilde sarsıldığı bir durumdan bahsediyoruz. Bu nedenle burada tek duygu olarak kaygının üzerinde de, yani kaygı çok kullanılıyor ama reaksiyonumuz sadece kaygıdan oluşmuyor. Kaygı dışındaki duygularımız da var. Örneğin kayıp duyguları. Birçok genç şu anda hayatlarının önemli bir bölümünü bu şekilde geçirmiş olmayı bir kayıp olarak yaşıyorlar. Birçok kişi bir cenazeyi usulünce vedalaşarak töreniyle, anmasıyla, yasıyla yapamamış olmanın duyguları. Dolayısıyla sırf kaygı yok. Kaygı çok söylenen bir duygu ama kaygı dışındaki duygularımız, öfkemiz, sıkıntımız, enerjisizliğimiz ve kayıplarla birlikte özellikle bu duyguların niteliği değişiyor. Çünkü kaygı daha çok geleceğe ilişkin bir duygu olmakla birlikte gelecekte belirsizlikle geleceğe dönük bir korku içerir. Kayıp ise daha ziyade geçtiğimiz evrelerde yaşanmamış diyebileceğimiz dönemlerle ilgili ya da yaşanabilecekken ya beklediğimiz gibi mesela bir sürü mezuniyet töreni olmayacak. Bir mezuniyet töreni canım olmayı versin diyebilir birisi. Düğünler yapılamıyor. Yani burada sadece acı olaylardan da bahsetmeyelim. Mutlu olaylar gerçekleşemiyor. Bir çocuğunuzun ilk yaş gününü kutlamak için anneanne, babaanne, dede bir araya gelme hayalleriyle kurduğunuz bir hayal gerçekleşmiyor. Küçüklü büyüklü kayıplarımız da var. Şimdi bu evreler burada stres ya da travmatik durumlarda insanların yaşadığı durumlar ama burada yine tekrar dönersek çok kitlesel ölçekte yaşadığımız için herkes aynı şekilde etkileniyor. Herkes aynı etkenden daha doğrusu etkileniyor. Ve hepimizin kırılganlıkları da yaşamımızın neresinde olduğunu. İşte mezun olacak çocuk, LGS'ye ya da üniversite sınavlarına girecek çocuk. Bunların hepsi değişik değişik şekillerde bu durumdan etkileniyor. Ama kayıp, geçmişe dönük kaybın verdiği üzüntü, bazen öfke, yaşanmamış bir duruma olan öfke ve geleceğe dönük de neyin nasıl olacağını kestirememe ve bunun verdiği korku egemen duygu. Ama biraz önce dediğiniz gibi anormal bir zamanda yaşıyoruz. Normal bir zaman değil bu. Anormal zamanlarda da insanların tepkileri çok normal olamaz. Burada belki normali nerede aşıyoruz, nerede aşacağız? Kim kendisine ya ben burada hakikaten bir sıkıntı içine düştüm. Bunların, bu soruların cevapları da çok önemli.
Aileleri sormak istiyorum size. İki farklı tecrübe benim görebildiğim kadarıyla. Bir, tedbirden ötürü farklı yerlerde yaşamak durumunda kalan aile bireyleri. Bir de yine tedbirden ötürü birbiriyle çok daha fazla zaman geçirmek durumunda olan aile bireyleri. Yani çıkmıyorlar, aynı evde yaşıyorlar. Mesela eşler, anne baba çocuk. Belki ailede işte dede, babaanne, anneanne gibi o jenerasyondan da varsa üyeleri.
Pardon, şunu şey bakalım.
Duyabiliyor musunuz beni acaba? Ne oldu? Bağlantıda mı sorun var?
Evet, ondan emin olmak istedim.
Ha, duyuyorsun.
Siz beni duyuyorsanız sorun yok.
Tamam, ben de ekrandan görüntünüzü kontrol ettim. Yok, her şey yolunda. Siz beni duyuyorsunuz, görüntünüz de net geliyor, devam edeyim.
Tamam. Evet.
Aileler iki farklı tecrübe yaşıyor demiştim. Bir, tedbirden ötürü farklı yerlerde bu süreci geçirenler. Bir de aileler bir arada yaşıyorlar, çok fazla vakit geçiriyorlar.
Evet. Beraber olanlar.
Her iki durumda da gözlemler nedir ve tavsiyeleriniz nedir? Bir birbirini özleyen, birbiriyle ilgili belki endişe eden aile bireyleri. Bir de birlikte vakit geçirince ortaya çıkan zaman zaman gerginlikler, zaman zaman anlaşmazlıklar.
Zorluklar.
Bunlar nasıl yönetilmeli?
Her türlü yaşam değişikliği, yani stresör diyelim bu yaşadığımız veya bir stresse bu, daha önceden var olan özellikleri daha belirginleştirir. Yani yüzümüze böyle bir spot ışığı tutulduğunda nasıl yüzümüzdeki çizgiler daha belirginleşiyor makyajsız vesaire olduğumuz takdirde. Burada da biraz makyajsız bir spot ışığına yakalanmış gibi oluyoruz. Örneğin daha öncesinde var olan çelişkileri olan ailelerde, mesela çiftlerde, örneğin ev içindeki şiddetin artışı, kadına dönük tabii ki olandan bahsediyorum, şiddetin artışı, daha önceki çelişkilerinde kadının durumunun sağlamlaştırılmadığı, ev içindeki eşitliğin sağlanamadığı durumlarda daha çok oluyor. Yani bu durum sebebiyle daha önceden kaçınılabilen çelişkiler daha gün yüzüne çıkıyor. Örneğin evinin boğucu ortamından kaçıp kurtulmak için üniversiteye giden genç, okul yurtlar kapatılınca evine döndüğünde kurtuldum sandığı yerde aylar ne kadar da geçireceğini bilmiyor. Bu bir genç için oldukça zorlayıcı bir durum. İnsan evinden kurtulur mu diyebilirsiniz. Annemiz babamızın kıymetini tartışmıyorum ben. Daha psikolojik olarak bağımsızlığını arayan, kendi başına olmanın tadına varmış bir genç için şu anda, mesela 18-24 arası gençleri diyorum. İlk başta iyi, börekler, çörekler, elbiseler yıkanıyor, yataklar derleniyor, toplanıyor. Ama onun ihtiyacı o değil. İhtiyacı bağımsızlık, arkadaşlık. Bunu işte Zoom'larla, şunlarla, bunlarla yapıyorsunuz ama bir yere kadar yapılabiliyor. Ve annemiz babamızla gerekmeyen bir, gerektiğinden çok daha fazla iç içe olduğumuzda onların başka şartlarda görmeyeceği birçok şey gözlerine çarpıyor ve ister istemez müdahaleci olabiliyorlar. Ve çatışmalar çıkıyor.
Bir de uzakta olanlar var. Normalde her gün ziyaretine gittiğimiz, eğer aynı şehirde yaşıyorsak, aile büyüklerimiz vesaire, onların işte hastalıktan korunması için karantina çok çok önemli. Onlara ulaşamaz vaziyetteyiz ve onlar da ciddi bir yalnızlık içindeler. Bu yalnızlık diyebilirsiniz ki işte her gün telefonlaşıyoruz, görüntülerle birbirimizi paylaşıyoruz. Ama o kapana kısılmışlık duygusu, bu 65 yaşla ilgili biliyorsunuz birçok tartışma oldu. İşte evde onları kapattık, niye çıkamıyorlar vesaire şeysi. Hani onların da hareket etme özgürlüğü ile ilgili ciddi bir sıkıntı oldu. Çünkü hareket edemiyor olmanın, başkalarıyla etkileşemiyor olmanın küçük çocuklarda ve büyüklerde telafi etmeleri daha zor oluyor. O nedenle elektronik araçlarla yapılan etkileşim daha orta yaş grubunda olanlara göre yaşça büyükler ve küçüklerde düşündüğümüz kadar tatmin edici olmayabilir. Bir de tabii ben bu konuda söylüyorum bu görüşlerimi, lütfen bunu ihtiyat payıyla herkesin dinlemesini istiyorum. Çünkü bu konuda bilimin de bulguları böyle %100 değil. Ama gördüğümüz şey, örneğin ekrandan çalışma değil mi? Bu uzaktan çalışma harika fikir falan. Herkes diyor ki yani günün sonunda ben hayatta yaşamadığım kadar yorulmuş oluyorum. Şu ekrana bakarak saatleri geçirmek mesela çok kolay olmayabiliyor. Hesapta olmayan, sınırlı ölçüde yaptığımızda çok güzel olan ama her gün yaptığınızda ve bir işin artık fabrika ayarı haline geldiğinde dijital etkileşim, belki o da çok yorucu.
Bütün bu yorgunluklar yeni tanıştığımız yorgunluklar bir taraftan da dediğiniz gibi sürekli ekrana bakmak, bütün sevdiklerinizle hep video üzerinden konuşmak zorunda kalmak, işi öyle yürütmek, bütün bunlar farklı yorgunluklar. En sonunda size tavsiyelerinizi soracağım ama hazır aileden konu açmışken ben
Tabii ki.
iki farklı grubun da nasıl etkilendiğini sormak istiyorum size. Çocuklar ve yaşlılar, tecrübeleri çok farklı bu dönemde. Onlara dair neler söylersiniz? Nasıl yardımcı olunmalı aile bireyleri tarafından çocuklara ve yaşlılara ve onlar nasıl daha rahat geçirebilir bu süreci sizce?
Yani çocuklar ve yaşlılar insan yaşamı hepimiz değişik gelişim evrelerinden geçiyoruz. Değişik noktalarındalar. Yaşlılar hayatın kendilerine verdiklerini sindirip bunlar hem başkaları için hem de kendilerinin yaşamlarının son dönemi diyelim, uzun dönem olur olması dileğiyle herkes için. Bunun verimli, başkalarıyla etkileşim içerisinde ve yaşam boyu verdikleri emeğin karşılığını alacak şekilde geçirmelerini bekledikleri bir dönemde böyle bir durumla karşılaştılar.
Yani ellerinden bir şey kaçıyor ya da alınıyor hissinin olduğunu görüyoruz. Bu arada birçok kişi de yaşamını sürdürmek için çalışmak zorunda olan yaşlılar dediğimizde herkes böyle hani huzur evinde oturan, dinlenmeye çekilmiş insanlar değil, birçok kişinin çalışmayı sürdürmesi gerekiyor. Örneğin hekimler arasında bir sürü 65'in üzerinde insan olduğunu biliyoruz. Mesela çalışma başka işlerde de aynı şekilde. O nedenle ilişki ihtiyacının yoğun olduğu bir yaş. İlişki ihtiyacının, çocukluk da böyle. Yakınlarla ilişki ve alışveriş içinde olma ihtiyacının çok yoğun olduğu bir zaman. Bu ihtiyacın karşılanması örneğin çocuklarda anne babayla var ama yaşıtlarla ilişki nasıl? Sadece ekranda ekran paylaşarak oyun oynamak bu ilişki ihtiyacını tam karşılamıyor olabiliyor. Ve fiziksel hareket ihtiyacının da hem yaşlılıkta hem çocuklukta çok olduğunu biliyoruz. Bu iki ihtiyacın biraz az karşılandığı bir dönem oldu. Ama buna birçok kişi çözümler buldu. Ev içinde yürüyüşler yapanlar, işte küçük evinde işte şurada gördüğünüz hani kumda oynayan çocuklar gibi evinde buna uygun düzenlemeler yapmaya çalışanlar. Çocukların ve yaşlıların diyelim keyif ve ilişki ihtiyacını karşılayanlar, karşılayabilenler bu anda daha rahatlar. Birileriyle beraber olma ihtiyacını karşılayanlar. Ama onun dışında yalnız kalan, arayıp sorulmayan insanlar ki düşündüğümüzden daha fazla ileri yaş grubunda böyle. Evde de çocuklar anne babalarıyla beraberler ama anne babalar da bu uzaktan çalışan yine beyaz yakalıları bahsediyorum. Her zamankinden fazla çalışıyorlar. Çalışma saatleri 24 saate çıktı neredeyse. Anne baba evde ama değil. Özellikle küçük çocukların kafasını karıştıran bir durum olduğunu söyleyebilirim. Nedenle burada çalışma düzeni ve yaşamın yapılandırılmasının evde özellikle küçük çocuğu olan aileler için önemli bir rolü olduğunu ama kamunun eğer bir iş yapacaksa özellikle çalışmak zorunda olan insanların kreş destek hizmetlerinin kısa vadede nasıl karşılanacağı, yani ne şekilde karşılanacağı üzerine daha fazla kafa yorulması gerektiğini düşünüyorum. Bakım hizmetlerinin diyelim, kreş değil de.
Evet. Bu sürecin ne kadar devam edeceğini bilmiyoruz. Önümüzde ne var onu da bilmiyoruz. Belirsizlik kolay bir şey değil. Dolayısıyla size tavsiyelerinizi soracağım. İki ayrı başlık altında. Bir, bireylere tavsiyeniz ne? Bir de yetkililere tavsiyeniz ne? Yetkililerin de sorumlulukları var. Paylaştıkları bilgiler insanların hem günlük hayat akışlarını hem de ruh hallerini etkiliyor. Bu açıdan sizin tavsiyeniz nedir? Hem de bireylerin belirsizlikle yaşamı yönetebilmeleri için sizin tavsiyeleriniz nedir?
Belki yetkililerden başlayabiliriz. Yani yetkililerin tabii bizim tavsiyemize ne kadar ihtiyaçları var bilmiyorum. Ama söylemenin bir mahsuru yok. Dediğim gibi ailenin ya da bir kurumun başında olanların güvenilirlik duyguları çok çok önemli. Güvenebiliyor olmamız. Yani geminin kaptanı gibi, yani dalgalı bir denizde gittiğimizin farkındayız ama geminin kaptanının işi elinden geleni, öyle diyeyim, doğru iyi yapmaktan öte elinden geleni yaptığından emin olmak istiyoruz. Güven duygusu böyle oluşuyor. Bunu da insanlar genellikle bu aile içinde olsun, kurum içinde olsun, ülke çapında, dünya çapında olsun. Dürüstlük çok önemli. Dürüstlük, açıklık, netlik, karşımızdakini adam yerine koyarak gerçekleri eğip bükmeden paylaşmak, bildiğimizi, bilemediğimizi belirlemek ama bildiğimiz kadarıyla ilgili kafamızın netliğini yine toplumla paylaşmak, her düzeydeki yöneticiden beklediğimiz güven oluşturucu durum. Yoksa öbür türlü esip gürlemekle ya da başkalarını suçlamakla, eleştirmekle güvenden ziyade bir gerginlik ortamı oluşuyor. Gerginlik de insanların özellikle zaten gerginleştirici etkenlerin çok olduğu böyle devirlerde çevrelerinde olan biteni doğru algılamalarını, doğru sonuçlar çıkarmalarını engelliyor. Benim yetkililerle ilgili söyleyebileceklerim hani bu kadar, bir sürü akıl verebilecek insanda olduğundan eminim. Aileler, bireyler, aile olmayan birçok insan da var, çocuğu olmayanlar var, tek başına yaşayan birçok yetişkin, yani yaşlı olmayan insan var. Birbirimize ihtiyacımızın çok olduğu bir zaman bu. İnsanların, bütün canlıların aslında yaşamlarını tehdit edici nitelik taşıyan durumlarda başkalarının gözünde bir yeri olduğunu, unutulmamış olduğunu, başkalarının onu düşündüğünü hissetmeye ihtiyacı var. Bunun belki ilk adımı bizim de başkalarının onları düşündüğümüzü hissettirmekten geçiyor. Nitekim birçoğumuz bunu yapıyoruz arayıp sorarak. Varlığını, bir ihtiyacı olup olmadığını bir arkadaşımızın görerek. Önümüzdeki dönemde yalnız yaşanacak olan tabii sosyal ve ekonomik sıkıntılar olduğu ile ilgili gazetelerde, şeylerde okuyoruz. Hani benim şahsi tahminimden öte. Dayanışmanın ben önemini hep vurguluyorum. Böyle zamanlarda dayanışma modelleri üretmek, küçük mahalle çapında, apartman çapında, aile çapında dayanışma hissini veren, yani çünkü ilişki aynı zamanda bize bir güvenlik sağlıyor, ilişkide olma. Dayanışma hissi veren her türlü faaliyet, Bizim ruh sağlığımızı koruyucu olacak. Ama diğer yandan şunu da kabul etmek lazım. Bir ruh sağlığıyla ilgili kamunun, toplumun ruh sağlığının şu anda önümüzdeki dönemde fiziksel sağlıkla ilgili çok fazla çaba içerisindeyiz. En önemli ihtiyaç olarak öne çıkacağını tahmin etmek müneccimlik olmaz. Ve bu konuda politikanın ne olduğu, ruh sağlığı hizmetlerinin herkes tarafından ulaşılabilir, yeterli kalitede nasıl verileceğine dair planları görmeye ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için ve vakit ayırdığınız için programa.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Rica ederim. Sağlıkla kalın sizler de.
Umarız hepimiz. Çok teşekkürler. Sizin için de aynı dileklerimiz. Profesör Doktor Yankı Yazgan'ı ağırladık. Devam edeceğiz.